Benim bir dostum var. Dostum çok eğlencelidir. Oyun oynamayı çok sever. Ve çok zekidir. Hatta dünyanın en zeki canlılarından biridir. Dostum aklımdan geçenleri okuyabilir. Hayır şaka yapmıyorum. Dostum yelkenlilerle yarışır. Ve hep o kazanır. Dostum tiz seslere kolayca çıkabilir. 8 metrelik dalgalarla sörf yapabilir. Üstelik sörf tahtası olmadı. Siz bunu yapabilir misiniz? Dostum bizi anlayabilir. Ama biz onu anlayamayız. O hayat kurtarır. O insanların hayatını kurtardı. O her zaman gülümser. Ama bu hep mutlu olduğu anlamına gelmez. Dostum esir tutulmamalı. Dostum esir tutulmamalı. Dostum esir tutulmamalı. Onun evi denizler ve okyanuslar. Fakat dostumun başı büyük dertti. Aslında şu anda yaşam mücadelesi veriyor şu anda Şimdi Japonya kıyılarında yunuslar korkunç bir kadere sürükleniyor. En göz alıcı olanlar dünyanın dört bir yanındaki yunus parklarına dağıtılıyor. Gösteri dünyası onları esarete sürüklüyor. Geriye kalanlarsa vahşice öldürülüyor. Lütfen bu katliama dur dememize yardım et. Bu Hı. haberi yaymamıza yardım et. Lütfen bize katıl ve bu haberi herkese paylaş. Lütfen dostumu esarete sürükleme. Hayvanların kullanıldığı hiçbir gösteriye gitme. Asla gitme. Asla gitme. Asla gitme. Yunuslarla terapi bahanesini iyi araştır. Esaretlerine tepki göster. Onlar için en büyük tehlike ve tek umut biziz. Tek umutları biziz. Tek umutları biziz. Tek umutları biziz. Tek umutları biziz.